Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yetenekli çocukların, yetenekli futbolcu çocukların videosuna bakacağız. Hemen gelin bakalım. Birincisine başlayalım. Adı aratmış zaten, Instagram'da 6 milyondan fazla takipçisi varmış. Ben çocuk güzel yani. Arkadaşlar da başka bakalım ne varmış. Oo, yetenekli çocuk profesyonel futbol hareketleri. Çocuk yapabiliyor mu bu sence?
Red One.
I'm ready to do whatever if you take me away.
Naya.
Of, çalım hareketleri de çok güzel çocuğu.
Mr. Worldwide. It's like deja vu, baby.
Şeye çıksa, maça çıksa bu çocuk şey
Dale.
I know you crave it, and I can say it.
yapar ha. Çocuk kimse geçemez, ben söyleyeyim. Siz de bunu biliyorsunuz.
You've been so patient, and I've been waiting for you to take it, and you can keep it.
Oh bak. Çocuk hakikaten çalım.
You say you need me, make me believe it.
Aha.
I wanna, oh, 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 can't let you go, oh, oh.
Oo. Kim lan?
Hey, dame otra vez, da, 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 dame otra vez. I wanna, oh, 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 can't let you go, oh, oh. Hey, dame otra vez, da, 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 dame otra vez.
Oo, oo, fena bak.
Suavemente, bésame. I'm ready to do whatever if you take me away.
Ben söyleyeyim bak geleceğin Messi'si.
Suavemente, bésame.
Geleceğin Ronaldo'su bence, ben söyleyeyim. Geleceğin Ronaldo'su.
I make you do whatever if I take you away.
Başka futbol olabilir ya.
Suavemente, bésame.
Oo, 1,
I'm ready to do whatever if you take me away.
2.
Suavemente, bésame.
Aa, çok şey yapmışlar ya.
I make you do whatever if I take you away.
Oo, oo, oo. Oo, bak bak.
The way you move it makes me say, go ahead, baby, go it my way.
Oo. Alkışlar çocuğa.
The way you move it makes me say, go ahead, baby.
Tamam, başka birisine geçelim şimdi arkadaşlar. Bu çocuk bayağı iyiydi. Ne diyor? Nevzat Öztürk de izlemiş. 10 U9 derbi maçı var. Kim bu? Beşiktaş Galatasaray. Dünyanın en iyi futbolcu çocuğu. Acaba? Yok budur ya.
Kurtlar Vadisi ne alaka Allah aşkına. Roşata deniyor. En yetenekli çocuk. Ya şu belki doğrudur. 5 yaşındaki sosyal medya fenomeni Arap. Çocuk çok güzel futbol oynuyor. Ya, çocuğu maça alsalar ben söyleyeyim.
Kahvaltıyı kendi yap.
İlerletelim azıcık. Baksanıza çocuğun şu. Bu kız mı erkek mi? Her gün spor yapıyor, doğal besleniyormuş. Ona bakarsan biz de doğal besleniyoruz.
Devam. Aferin.
Bir atlayalım bakalım.
Sol bilekte.
Yani Galatasaray altyapısında oynuyor bu.
Şimdi 8.
Maçı yok mu ya?
Aferin. Evet. Şimdi
Ah, maçı, kızın maçına bakalım. Bu herhalde haberlerde çıkmıştı ya. Haberlerde çıkmıştı. Oy! Oy! Bir şey söyleyeyim mi? Bu kızsa erkekler... Oo, oy! Ben söyleyeyim. Bu kızsa kız erkekleri fena halletti.
geliyor.
Fena yendi yani.
Geliyor.
İnternet çok kasıyor ya. İnternet kapatsana. Neyse bakalım başka. Messi vs Ronaldo.